Bella evdeki misafirlerle ilgilenirken kendisine ayrılan odada çalışmalarına devam ediyordu. Ders çalışırken evdeki misafirlerin kim olduklarını ve ehemmiyetlerini pek umursamazdı. Lakin o akşam evde onu çok önemseyen, çok umursayan biri daha vardı. Tüm akşam boyunca Bella'yı sessizce izledi ve bir kağıda bir şiir yazıp bu şiiri sana yazdım diyerek kendisine uzattı. Şiiri yazan şair Orhan Veli Kanık'tan başkası değildi. Yıl 1946. Bella Eskenazi o dönemin gazetecilerinden Erol Güney'in baldızıdır. Cumhuriyet tarihinin en efsanevi Milli Eğitim Bakanı ve oğlu Can Yücel'e göre dönemin en güzel gözlü maarif müfettişi Hasan Ali Yücel bir proje başlatır. Dünya edebi klasiklerinin Türkçe'ye çevrilmesi. Bu projede yer alan çevirmenlerden biri de gazeteci Erol Güney'dir. Şu an baktığımız zaman çevirmenlik çok da matah bir görev değilmiş gibi gözükmesine rağmen, ki alakası yok, Genç Cumhuriyet'in hayalleri ve idealleri açısından fazlasıyla muteber bir görevdi. Bu sebeple gazeteci Erol Güney'in üniversite arkadaşı Orhan Veli başta olmak üzere edebiyat ve sanat çevresinden birçok yakın arkadaşı olmuştur. Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat, Sabahattin Ali, Necati Cumalı, Bedri Rahmi Eyüpoğlu, İsmail Hakkı Tonguç, Hasan Ali Yücel ve ismini sayamadığım bir sürü ressam, şair ve sanatçı. Sık sık eniştesi Erol Güney'in yanına gelen Bella da bu yüksek entelektüel çevreyle yakınlaşmış, arkadaşlıklar kurmuştur. Öyle ki bir gün büyük şairimiz Sabahattin Ali ülkeden kaçıp kaçmamaktaki kararsızlığını Bella ile paylaşmıştır. Fakat Bella'nın Orhan Veli ile olan yakınlığı veya arkadaşlığı farklı bir boyuttaydı. Orhan Veli Bella'ya çok aşıktı fakat hiç açılamadı. Bella da zaten çok güzel bir kadın, bu durumun fazlasıyla farkındaydı. Bella 3 yıl kadar Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nde yabancı dil hocalığı yapmıştır. Bu görev esnasında Orhan Veli ile biraz ayrı düşerler. Fakat mektuplaşmaları hiç kesilmez. Yine bir gün Orhan Veli'den Bella'ya bir mektup gelir. Çok sıradan bir mektuptur bu. Lakin Orhan Veli yine çapkınlığını ve muzipliğini göstermiştir. 11 cümleden oluşur bu mektup ve bu 11 cümle de B harfiyle başlar. Bella'nın B'si.
Bella. Bir gazeteci evinde mürekkep bulamadım. Bu yüzden mektubumu kurşun kalemle yazmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Benim hakkımda İstanbul Gazetesi'nde çıkan yazıdan dolayı yazdıklarınıza teşekkür ederim. Bununla beraber beni daha evvel yazılmış yazılardan daha iyi tanımak mümkündü. Burada Seza geldiğinden beri çok güzel vakit geçiriyoruz. Birkaç defa Ralphie'ye Lüküs Hayat operetinden parçalar söyledim. Bugün de o parçaları tekrar ettim. Benden bilhassa bu noktayı yazmamı isteyen Seza'dır. Bu hafta Ankara'da at yarışları başlıyor. Benimle ortaksınız. Bir vurgun vurursak haber veririm. Orhan Veli. Yine günlerden bir gün Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun evinde birçok şair, sanatçı, edebiyatçı buluşmuşlardı. Orhan Veli de onların içindeydi. Bella kendisine ayrılan bir odada derslerine çalışırken salondaki yüksek entelektüel sohbetlere de dahil oluyordu. Tüm gece boyunca, tüm akşam boyunca gözünü Bella'dan ayıramayan Orhan Veli bir kağıda bir şiir yazar. Yazdığı şiiri videonun başında da belirttiğim üzere sana yazdım diyerek Bella'ya uzatır. Yıl 1946, şiirin adı Sere Serpe. Uzanıp yatıvermiş sere serpe, entarisi sıyrılmış hafiften, kolunu kaldırmış, koltuğu görünüyor. Bir eliyle de göğsünü tutmuş. İçinde kötülüğü yok, biliyorum. Yok, benim de yok ama olmaz ki, böyle de yatılmaz ki.